Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere bomba bir aşk haberini sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Can Yaman, Oğuzhan ve Demet aşkına dayanamadı. Tüm fotoğrafları sildi. Oyuncu Demet Özdemir ile şarkıcı Oğuzhan Koç'un yeni bir aşka yelken açması magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Aşklarını artık gizleyemeyen çiftin yakınlığına dayanamayan Can Yaman bir dönem aşk dedikodularına karıştığı Demet Özdemir ile olan fotoğraflarını sildi. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir Oğuzhan Koç aşkının ortaya çıkmasının ardından adı bir dönem Demet Özdemir ile aşk dedikodularına karışan Can Yaman'dan flash bir hamle geldi. Yaman eski partneri Demet Özdemir ile Erkenci Kuş dizisi döneminde çekilmiş bazı kareleri sosyal medya hesabından sildi. Geçtiğimiz günlerde İtalyan spor spiker ile adı anılan Yaman'ın bu hamlesi ikilinin hayranlarını şaşırttı. Sizler için en yeni karelerini sundum. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.